Dinleyenlerin not tutmasını tavsiye ederim. Abdurrazzak diye bir alim var, Yemenli. Bu meşhur Musannefe Abdurrazzak diye bilinen İmam Ahmet bin Hanbel'in de hocalarından. Yani onun bir üst kadrosundan rahmetullahi aleyh, muhaddis. Hatip Bağdadi El-Cami'ül Ahlak-ı Ravisinde ondan bir söz naklediyor. Diyor ki, Kullu ilmin la yedhulu ma'a sahibihi el-hamame felâ te'udhu ilmen. Bir ilim sahibiyle tuvalete girmiyorsa o ilim değildir diyor. Bir ilim sahibiyle tuvalete girmiyorsa o ilim değildir. Ne demek yani? Nasıl bir şey bu? Şöyle bir şey. Şimdi dikkatli düşünüyoruz. Bir mushaf, Kur'an-ı Kerim, tuvalete sokabiliyor mu Müslüman onu? Sokamıyor. Bir hadis kitabını tuvalete sokabiliyor musun? Sokamazsın. Caiz değil. Veya bir fıkıh kitabı, şeriat kitabı tuvalete giriyor mu? Girmez. Yani tuvalete gireceğin zaman talebe ne yapıyor? Fıkıh kitabını bir kenara koyuyor. Dolayısıyla tuvalete sokam. Eğer sen ezberlemediysen fıkıh kitabını, onu tuvalete sokamayacaksın. Dolayısıyla onu ilim saymıyor. Buradan Abdurrazzak rahmetullahi aleyh kime hitap etti? Nereden böyle insan gördü merak ediyorum <laughs> yani. Biz niye göremiyoruz böyle insan? Ama öyleymişler. Onun hadis kitabı yani koca bir ansiklopedi gibi tek başına yazmış, telif etmiş, ezberlemiş. On binlerce hadisi olan bir alim. Ama alâ külli hal demek ki becermişler bu işi yani. Ne diyor? Bir ilim sahibiyle tuvalete girmiyorsa o ilim ilim değildir diyor. Senin değil çünkü. Unutacaksın, aklında kalmayacak. Yani senin diye garantili bir ilmin yok o zaman. Şimdi talebe kardeşlerime bunu kullanabilecekleri bir örnek olarak not etmelerini tavsiye ediyorum. Küllü ilmin la yedhulu ma'a sahibi el hamame felâ te'udhu ilmen. Sahibiyle tuvalete girmeyen, sahibi ne demek? Kim bu ilim benim diyorsa, sahibiyle tuvalete girmeyen ilim, ilim değildir. Sahibiyle tuvalete nasıl girer? Kafasında olur. Ezberinde olur. Tuvalete girerken sahibiyle beraber tuvalete giriyor. Çıkarken çıkıyor. Ezberlediğin şey senin ilmindir demek istiyor. Öbürü hangi kitaptaysa o kitabın yazarının ilmi, senin ilmin değil. Bir yoğun ezberleme teşviki tabi burada ortaya çıkıyor. Ama tekrar ediyorum. Allah Teala'nın vergisi bu. Herkesi farklı yaratıyor Allah Teala. 40 fabrika işletip kendi fabrikasının numarasını ezber bilmeyen insan da var. Fabrikası var, adam zengin. Fakat çabuk hızlı say kardeşlerinin adını desem belki onları bile düşüne düşüne sayacak. Bu onun kötü adam olduğunu göstermiyor. Rabbim hepimizi farklı yaratmış. Kimimizin ezber zekası çok yüksek, kimimizin işletme zekası yüksek, kimimizin muhakeme gücü yüksek. Mesela fakihler Muhakeme gücü, yani karşılaştırma yapma gücü yüksek zekaya sahiptirler. Ezber zekaları muhaddisler gibi değildir. Muhaddisler de ezber zekaları çok yüksektir. Başladı mı makine gibi aşağı doğru sayar. 15. ile 25. arasında ne fark var dedi mi ne bileyim der, devam eder saymaya. Fakih öyle değil ama. 15. de böyle dedin, 26. de böyle dedin, ikisi arasında şu fark var dersen muhakeme gücü yüksek. Hepsi lazım toplum için. Tek bir zeka modeliyle hayat olmaz. Sanat kabiliyeti yüksek insanlar olur. Adam yani ağaca tuttu mu ondan bir sanat eseri çıkarıyor. Aynı adam hanımı yemek yapamadığı için acından ölüyor. Ağaçlara dil veriyorsun ya. Bu ağacın yani bakmaya kıyamıyorsun, o kadar güzel sanat eseri. Bir yumurta kır işte. Yok, yumurta kıramaz. Ağaçtan yumurta yapar ama. Tavaya koy kır dedin mi kıramıyor. Bir ayıp mı bu? Hayır. Rabbim öyle istemiş. Yani adam filan işi %100 yapıyor, öbür işi beceremiyor. Konuşma kabiliyeti olağanüstü yüksek. Yaz bunları diyorsun, kalem elinde kalıyor. Yazamıyor. Ayıp değil, eksik değil, kimse peygamber değil. Kemal Allah'a mahsus zaten. Celle Celaluhu. Allah her şeyin tam sahibidir. Kullar olarak güya bir şeyin sahibi gibiyiz işte. Bu sebeple elbette zekamızın çok yüksek olmasını isteriz. Allah'ın verdiği kadar kalacak o, ama verdiğini tam kullanma konusunda diretmeliyiz. Çünkü selefimiz bizim olağanüstü denebilecek olumsuz şartlarda çok büyük işler becerdiler. Çok büyük ezberler yaptılar. O sayede de din bize geldi. Kağıt mı vardı? Ses kayıt cihazı mı vardı? Kiremitlere, kiremit gibi topraktan parçalara, taş üstüne yazı yazdılar ya. Ağaç kabuklarına Kur'an'ı yazdılar unutulmasın diye. İmkan yok. Yazı bilmek yok, okuma bilmek yok. Elhamdülillah, elhamdülillah bugünlere geldi. Şimdi bizim hiç olmasın cep telefonlarımızı ezber bilecek kadar, yani çok merak ediyorum, kaç kişi vardır cep telefonumu kaybetsem o numaraları ben tekrar söylerim diyecek. Ama muhaddis var, 5000, 6000 hadisin yazıldığı kitabı yanıyor. Çocukları ağlıyor, babamız delirecek diye. Yeniden yazarım çocuklar merak etmeyin diyor. Sanki bir satır yazı yazacakmış gibi. Ya bu bir farklılık, bir lütuf, Allah'ın lütfu, kullarına ihsanı. Ama olanını, mevcut olanını değerlendiremeyişimiz çok abes bir iş. Helak ediyoruz zekalarımızı. Çocuklarımızın ezber zekasını, işte gıdaya varıncaya kadar pek çok sebep var. Biz çürütüyoruz aslında.
Gencecik çocuklara, küçücük çocuklara akıllı telefon vermek kendilerinin aklının ileride kıtlaşması demek. Yani ona çarpım tablosu bile ezberletilemez artık. Devletler de zaten iyi politika gidiyoruz filan diye vatandaşın gözüne girmek için cep telefonunu kışkırtıyor, bilgisayarı kışkırtıyor, vereceğim, bedava vereceğim diyor. Her verdiğin akıllı cihaz çocuğun aklını yiyor ise burada bir sıkıntı var. Bu devlet politikası tabii beni ilgilendirmiyor ama beni ilgilendiren çocuklarımın Allah'ın yarattığı zeka düzeyinde kalamaması halinde onun aç kalması gibi zekasının da geri kalmasından Allah bana sorar diye düşünüyorum. Bu düşünceyi önemsiyorum.